Arkadaşlar bugün size Brawl Stars'ta e, en saçma karakterlerini söyleyeceğim. İlk bence ona girmesi gerekenler. on numara, yani on numara bana sorarsanız en saçmalardan biri. Adamın hiçbir şey iş yaptığı yok yani. Destek savaşçısı olmasının yanı sıra sıkıntılı bir eleman. İlk beşi söylesem daha mantıklı olur bence. dört numara, beşi söyleyeceğim, o beş numaranı. dört numara garantili alan kontrolü Willow. Bu arada arkadaşlar Nut'tan göstereyim. Normalde canım sıkılıyor. Hmm, bunda, bunun özelliği sadece en iyi tarafı hipnotize etmesi. üç numara yanlışlıkla. Bir saniye kapatıyorum. Şifreyi gireceğim. Hı. Nerede kalmıştık ha? üç ay üç numara Jiyong. Yeni gelmesine rağmen herkesin buna iyi demesi ama aslında çok kötü olmasının yanı sıra hiçbir işe yaramaması. iki numara, yani bana sorarsanız Melody. Yani baksanıza max level'da on bir level'da dokuz yüz yirmi vuruyor. Yani saçma olması saçmanın önde giden hatta. Ama kabul ederim ki bir numara garantili.
Hadi git bebeğim. Ha.
Ay yanlışlıkla. Bu arkadaş. Sinir bozucunun yanı sıra bakın şimdi. Tek hesaplaşmada göstereyim size bunu. Neden böyle olduğunu. Sinir bozucu dediğimi. Anneannem dışarıdaydı. Bakın. Ya baksanıza. Abi şunun bombalarının patlamasını bir saat bekliyorum ya. Baksana. Abi her savaş bir de bundan kaçıyor. Oynayanlar için sıkıntı. Oynayanların akıl sağlığı yok yani. Baksanıza. Direkt yenildi eleman. Arkadaşlar yani bu bence gitmesi gereken bir savaş.
Hı?
Allah. Ya gitmesi gereken savaşçılardan biri. Neyse, bu videonun bu kadar. Çünkü ben sadece bunu sinir bozucuları açıklayacaktım zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.